2024-2025 eğitim öğretim yılı 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü kutlama programına hepiniz hoş geldiniz.
2 Nisan Otizm Farkındalık Günü. Sormamız gereken öncelikli soru şu: otizm ne demek? Otizm içe dönük demek. Bu çocukların normal gelişim gösteren çocuklardan farkı iç dünyalarına dönük olmaları, sosyal becerilerde kısıtlılık göstermeleri, iletişim kurmakta zorluk çekmeleri, buna eşlik eden davranış problemleri, depresyon, davranış bozuklukları ve bunların topluma kazandırılması. Aslında bizim amacımız bugün bu. Otizm maalesef pek çok kişi tarafından düşünüldüğü gibi bir hastalık değil. Bunun bir ilacı yok. Otizmin tek tedavisi ya da çaresi doğru eğitim. Her çocuk için birebir de özel eğitim. Bir tanesi diğerine benzemiyor. Her biri kar tanesi gibi. Benzer özellikleri gösterseler de toplum içindeki davranışları çok farklı. Yaşadıkları aileler, eğitimler, insanlarda farklılık gösteriyorlar. Bizim burada varoluş amacımız bu çocukların eğitim haklarını sonuna kadar almaları, topluma faydalı bir birey olarak yetişmeleri ve davranış problemlerini ortadan kaldırmaları için var. Hepiniz hoş geldiniz tekrar.
Programı dolayısıyla size kendimden bahsedeceğim. Ben üç çocuk annesi bir kadınım. Çocuklarımdan ikisi otizm spektrum bozukluğu tanısı almış durumda.
Birden zaman dursa, her gün bahar olsa, bugün açan güller. Geldi bahar, la la la, hoş geldin dostum, la la la, neşe getirdin, la la la, dünyaya, la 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 la, hoş geldin bahar, la la la. Bahar olsa, gecesi gündüzü hep aydınlık olsa, yeryüzü gökyüzü neşemizi paylaşsa. Ya la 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 la, hoş geldin bahar.
Ne yaptı? Patladı.
Var mısınız kulak olup duymaya? Var mısınız bir el olup tutmaya? Var mısınız güneş olup karanlık?
Olsa sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalmışsa, uzunsa neler oluyor hayata? Bir de şuraya acı olsa olsa sabah olup uyanınca.
Atamızın izindeyiz. Ulusumuzun hizmetindeyiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yani bir ayda çıkardığımız emeklerimiz var.
Her şeyin hayırlısı.